MSI Pulse GL66 modeli teknik anlamda çok güçlü olan bu dizüstü bilgisayar bu videodaki konuğumuz. Gelin hep birlikte bir yakından bu ürüne bakalım. Ben bilgisayarı böyle önümde bir başlamak istedim size de böyle kocaman bir göstermek adına kendisini şöyle kenara doğru alayım ve sizlere bu cihazı anlatmaya başlayayım. Teknik anlamda hakikaten çok güçlü bir cihaz bulunuyor şu anda masamızda. Ancak bunun bir tasarım hatlarıyla sizlere aktarmaya başlayayım arkadaşlar. Titanyum grisi bir kasaya tabii ki sahip bu cihaz. Bir oyuncu dizüstü bilgisayarı modeli olduğu için ağırlığı bir miktar tabii ki o tarz ürünlere yakın seviyede tasarlanmış durumda. Cihazın sağ tarafında bir adet combo audio jack dediğimiz hem mikrofonunuzu hem de aynı zamanda kulaklığınızı kullanabileceğiniz bir giriş bulunuyor 3.5 mm'lik. Aynı zamanda bir adet HDMI bulunuyor. Bir adet USB 3.2 girişi, bir adet Type-C girişi, bir adet de Ethernet portu bulunuyor sevgili dostlar. Cihazın sol tarafına baktığımızda ise bir adet USB 3.2, bir adet USB 2.0 ve DC şarj girişi cihazın sol tarafına konumlandırılmış durumda. Ön tarafta ekranın hemen üstünde bulunan bir webcam var. Bu webcam'de 720p çözünürlüğünde görüntüleri bizlerle buluşturabiliyor. Yani oyunlarda vesaire kullanabilirsiniz. Bu webcam güzel işler çıkartabilir. İşin ağırlık kısmına da değineyim sizlere hemen hazır tasarımdan bahsederken. Dediğim gibi bir oyuncu dizüstü bilgisayarına yakın bir ağırlığı var. 2.1 kilogram ağırlığında çantaya koydunuz, adaptörü de yanınıza aldınız vesaire derken yaklaşık 3 kilo, 3.3 kilo bandına gelebilecek bir dizüstü bilgisayardan bahsediyoruz arkadaşlar. Önümde durmakta olan aynı zamanda numaratik bir burada yan tarafında tuşlarında bulunan bu klavye RGB aydınlatmalı bir klavye. RGB aydınlatması özellikle oyuncuları doğrudan cezbedecek bence. Yani sizin de çok hoşunuza gider diye düşünmekteyim. Bu klavyeyi arkadaşlar iki adet uygulamayla özelleştirebiliyorsunuz. Bu uygulamalardan bir tanesinin ismi MSI Mystic Light, bir tanesinin ismi de MSI Center. Bu uygulamaları cihaza kurduğunuzda önümde durmakta olan klavyenin rengini ve diğer özelliklerini sizler de optimize ederek keyfinize göre ya da isteğinize göre klavyeyi kullanabilirsiniz. Genel klavye hatları olsun, genel klavye deneyimi olsun güzel olmuş. Tuşların yerleşimini vesaire de bayağı beğendim ben. Oyuncu olarak bu cihazı aldığınızda oyun oynarken keyif alacağınız boyutta tasarlanmış bu klavye tasarımı. Gelelim ekran bölümüne. Cihazın ekranı özellikle çerçeve anlamında güzel yeteneklerle bizlerle buluşuyor. İki yanında böyle kalınlığı azaltılmış çerçeveler bulunan 15.6 inçlik bu ekran paneli arkadaşlar tabii ki Full HD bir çözünürlüğe sahip. Yani 1920 1080p'lik bir çözünürlüğe sahip. Bu ekran 144 Hz'lik bir yenileme hızını bünyesinde bulundururken %100 sRGB gamını da bünyesinde bulunduruyor. Hani güçlü bir cihaz olduğu için sadece alıp oyun oynamadığınız bir senaryoda bir tasarım işiyle uğraşacaksanız Bu monitör, bu LED panel sizlerin de en azından renk anlamında baya baya işini görebilecek bir kapasiteye sahip. Ekran hem oyun anlamında hem de diğer işler anlamında geçer not alabilecek seviyede arkadaşlar. Genel deneyimini baya beğendim. Ancak tabii ki burada çok ufak benim hani bir beklentim var. Onun olmasını isterdim gerçekten. Yanlarda inceltilen bu çerçevenin keşke alt bölümde de biraz daha inceltilebilmiş olsaydı demeden geçemeyeceğim. Çünkü güzel bir çerçeve tasarımı yapılmaya çalışılmış ancak alt taraf bir miktar kalın kalmış ne yazık ki. Gelelim bu cihazın kalbine arkadaşlar. İçerisinde Intel'in 11. nesil i7 işlemcisi bulunuyor. 11800H modeli bir işlemci bu işlemci. Bu işlemci 2.40 GHz hızında çalışıyor ve 4.2 GHz kadar hızlara çıkabiliyor. Bu işlemciyi daha önce de bazı modellerde görmüştüm. Genel anlamda sıkıntısız, güçlü bir işlemci modeli olduğunu sizlere aktarabilirim. Cihazın içerisinde 2 adet 8 GB'lık RAM bulunuyor. Yani toplamda 16 GB'lık bir RAM kapasitemiz var. Bu RAM'ler 3200 MHz hızında çalışıyor. DDR4 tipinde RAM'ler. RAM anlamında da çok problem yaşayacağınız bir cihaz değil. Şu anda hala hazırda ama eğer isterseniz 64 GB'a kadar bu cihazın RAM'ini yükseltmeniz mümkün oluyor. Ve gelelim işin ekran kartı tarafına. Mobil tipi bir 3060 ekran kartı bu cihazın içerisinde görev yapıyor arkadaşlar. Ekran kartı Ray Tracing ve DLSS AI gibi teknolojileri bünyesinde bulunduran bir ekran kartı modeli aynı zamanda. DLSS özelliği özellikle Nvidia'nın ekran kartlarında bayağı iyi özellikleri bizlerle buluşturabiliyor. Bu cihazda da hani bunu sonuna kadar görebiliyoruz. Yapay zeka desteğiyle DLSS özelliğinin birleştiği noktada görüntüler çok daha iyi bir boyuta taşınıyor oyun deneyimi açısından. Bu cihazda da böyle bir sıkıntının, yani oyun anlamında bir olumsuz sıkıntının yaşanmayacağını sizlere söyleyebilirim. Bu cihazlar ile bizlerin masa üstünde kullandığı RTX modellerin arasında ufak tefek performans farklılıkları olabiliyor. Dolayısıyla mobil diye başta belirtmemin sebebi de oydu. Mobil tipi bir RTX 3060 6 GB kapasitesinde bir ekran kartı bu cihazda görev yapıyor. Depolama tarafına geldiğimizde depolama kapasitesi anlamında ve depolama cihazının aslında yetenekleri anlamında çok yeterli bir depolama olduğunu bu cihazda sizlere aktarmalıyım arkadaşlar. 1 TB'lık bir NVMe SSD bu cihazda görev yapıyor. Bu SSD sayesinde gerçekten hız çok yüksek seviyelere taşınmış diyebilirim. Ancak yaptığımız testlerde beni biraz şaşırtan sonuçlar da çıkmadı değil. Çünkü saniyede yaklaşık 800 MB bir okuma, 800 MB'de bir yazma hızına sahip bu NVMe SSD. Normalde NVMe SSD'lerde 1 GB'ın üstünde bir yazma ya da okuma hızlarına ulaşabiliyorduk. Ancak bizim yaptığımız testlerde sonuç bu şekilde çıktı. Bu bahsettiğim ufak düşüklük kötü bir anlama mı geliyor, olumsuz bir durum mu diye de hiç düşünmeyin arkadaşlar. Bahsettiğim hızlar zaten inanılmaz yüksek hızlar. Yani normal bir SSD'de belki de göremeyeceğiniz hızlar zaten NVMe SSD olduğu için dediğim gibi performans farklılığını çok rahat bir şekilde hem bilgisayar açılırken hem kapanırken hem de yük altında hissediyorsunuz. Performansı oldukça yüksek. Şimdi arkadaşlar bu cihazda Dynamic Boost isimli bir özellik var. Dynamic Boost 2.0 olarak geçiyor. Bu özelliğin size nasıl çalıştığını ve nasıl bir mantıkla bizlere performans artışı sağladığını ben aktarmak istiyorum aslında. Şimdi cihazın içerisinde bir grafik işlemci var ve aynı zamanda da bir normal işlemci var biliyorsunuz çalışan. Burada Dynamic Boost devreye girdiğinde yapay zeka ile bizlerin elinde bulunan grafik işlemci belleği gerekli görüldüğü durumlarda, gerekli görüldüğü senaryolarda işlemciye doğrudan aktarılıyor ve bu sayede cihazın performansında çok güzel bir artış sağlanmış oluyor. Bu hangi durumlarda gerekli oluyor derseniz, kenarda bekleyen biraz daha RAM varken cihaz orada grafik işlemcinin RAM'ini kullanarak performansını arttırıyor. Yük altındaki durumlarda, özellikle ekran kartına değil doğrudan işlemciye yüklendiğiniz durumlarda cihazın performans düşüşlerinde önüne geçilmiş oluyor Dynamic Boost 2.0 teknolojisi ile. Cihazın içerisinde Wi-Fi 6 teknolojisi bulunuyor. Wi-Fi 5'e göre 3 kat daha hızlı bir Wi-Fi'den bahsediyorum sizlere. Wi-Fi 6 teknolojisinin cihazın içinde bulunuyor olması özellikle gelecek dönemde evinizde ya da iş yerinizde ağ ürünlerinizi değiştirdiğinizde birebir uyumlu çalışması açısından çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü hani bayağı artık güncelleniyor bu cihazlar ve güncel teknoloji de artık Wi-Fi 6 ile geliyor. Elinizdeki cihazda Wi-Fi 6'yı desteklediğinde sizin deneyiminiz çok daha üst seviyeye taşınabiliyor. İşin oyun tarafına geldiğimizde de bizlere nasıl bir deneyim sunuyor tabii ki çok merak ettiğiniz bir şey olduğu için şimdi gelin isterseniz bir oyunları oynayalım. FPS durumu, ısınma durumu vesaire bunların hepsine bir yakından bakalım. MSI Pulse GL66 modeli bu dizüstü bilgisayarın bir de 150 wattlık bir taşınabilir şarj adaptörü var arkadaşlar. Yanınızda eğer oyun oynayacağınız bir durumdaysanız mutlaka bu adaptörü taşımalısınız. Çünkü eğer yanınıza almazsanız sürekli oyun oynayacağınız için sizi pil götürmeyeceğinden dolayı adaptörü yanınızda mutlaka taşımanız gerekiyor. Genel olarak bu cihazı beğendim mi diye sorarsanız beğendim diyebilirim sizlere arkadaşlar. MSI Pulse GL66 modeli diye sizlere bahsettiğim, aslında video boyunca bahsettiğim cihazın bir de tabii ki uzun bir kodu var. Onu da sizlere söylemiş olayım şimdi. Şuradan bir yerden de bir yazarız. 11 UEK 048 TR modeli bir dizüstü bilgisayar modeli bu cihaz. Bu cihazın fiyatı normal şartlar altında 24.229 TL bandından satılıyorken şu anda bir miktar bir indirim yapmış MSI tarafı 22.293 TL'ye bu cihazı satın alabiliyorsunuz. Bu tarz pahalı ürünlerde her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, ürünleri satın almadan önce bence gidip ihtiyacınıza uygun mu ya da gerçekten ihtiyacınız var mı diye iki kere düşünmelisiniz. Çünkü çok yüksek rakamlardan bahsediyoruz. Para kolay kazanılmıyor. Dolayısıyla ürünü satın almadan önce bu değerlendirmeyi siz kendiniz en iyi şekilde yapmalısınız diyorum. Ben beğendim mi konusuna gelince de böyle bir ihtiyacım olsaydı satın alabileceğim, Kullanabileceğim, işimi de görecek bir cihaz olmuş MSI'nin bu cihazı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Cihazla ilgili yorumlara yazmayı ve bu videoyu mümkün olduğunca beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.